Ben Kai, Stax takımının lideriyim. Kairu savaşçıları olarak dünyayı dolaşıp evrenin yaşam enerjisini arıyoruz. Dünyayı Lokar'ın kötülük güçlerinden ancak biz kurtarabiliriz. Kayıp X sürücülerinin içinde bulduğumuz Kairu bize güçlü silahlar ve inanılmaz canavarlara dönüşme becerisi verir. Kairu'da ustalaşanlar çok güçlü RedaKai güçlerine dönüşebilir. Adım Kai. Ben bir Kairu savaşçısıyım. Amacım Kairu'yu fethetmek.
Hoş geldiniz kötülük savaşçılarım. Bugün size Lokar'ın gölgesini veriyorum. Onu söylediğim şekilde kullanın.
Evet efendim.
<laughs>
Maya kötü oluyor.
Kairu enerjisi bulmak normalde bile zor. Şimdi labirentte aramamız gerekiyor.
Haklısın Boom, bu fare olayı vakit kaybı. O yüzden hemen bir şey yapmalıyız.
Ama doğru yoldayız. Bunu hissediyorum. Biraz sabırlı olmalıyız.
Üzgünüm Maya. Sabırla aram yok benim. Pençe doğrama saldırısı işimizi görür diyorum.
Vay canına.
Müthiş.
Aynı fikirdeyim.
Şimdi şu kalıntıyı bulalım.
Ama çocuklar, enerji diğer yönde. Çocuklar! Takım olmak bu mudur? Hadi küçük Kairu tortusu. Burada bir yerde olduğunu biliyorum. Evet. Beni dinlemediklerine pişman olacaklar.
Üzgünüm ama enerjiyi alman o kadar kolay olmayacak. Belki de olacak. Küçük arkadaşlarım bugün neredeler Maya?
Onları boş ver. Başımın çaresine bakabilirim ben.
<laughs>
O halde Kairu Savaşı.
Savaş kabul edildi. Infinita! Yer çekimi darbesi.
Brutikon, dejenerasyon!
Silverbucks, şok dalgası.
Psionix, sis perdesi.
Pis dövüşmek varken neden adil olalım ki? Sis perdesi saldırısı! <laughs> Bu fazla kolay oldu doğrusu.
Bu takımı ancak güç saldırılarıyla yenebilirim.
Hı?
Yer çekimi darbesi. Büyük kasırga.
Ufacık bir kızın bizi yenmesine izin veremeyiz. Hadi ona bir ders verelim.
Ona ders veriyoruz zaten. Bir güç saldırısı daha yaparsa enerjisi tükenecek.
Sonra da Lokar'ın sürprizini üstüne salabiliriz. Ne dersiniz?
Sorun ne Maya? Elinde daha güçlü bir şey yok mu?
Peki ateş girdabına ne dersiniz?
Şok dalgası!
Şimdi asıl olaya gelelim. Lokar'ın gölge saldırısı!
Ne diye bakıp duruyorsunuz öyle? Kayro enerjisini bulup Lokar'a teslim etmeliyiz.
Bu harika. Zihin delme saldırısı.
Ha? Ondan uzak durun. Hemen. Yoksa Metanoid ve Frostok'la savaşırsınız, tamam mı?
Asıl sizin uzaklaşmanız gerekiyor.
Biz mi? Neden bahsediyorsun?
Radikor takımına katılmaktan bahsediyorum. Bunu çok uzun zaman önce yapmalıydım.
Ama onlar kötü adamlar.
Ve biz de en iyi arkadaşlarınız.
Eski en iyi arkadaşlarım. Şimdi kenara çekilin.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Tamam ama uyarmadığımı söylemeyin. Kör edici ışık saldırısı.
Aa!
Ah, stres atmak için dinlenmek gibisi yok canım. Ah!
Muki, korkunç bir şey oldu.
Maya nerede?
Radikorların yanında. Bize saldırdı ve onlarla birlikte kaçtı.
Sanki kötü biri olmuş gibiydi.
Hemen Boda'ya ulaşmamız gerekiyor.
Bir gün savaşçılarımdan birinin kötülere karışmasından hep korkmuşumdur.
Ama Maya kötülere karışmadı. Radikorlar ona bir şey yapmış olmalı.
Evet, onu bir tür akıl saldırısıyla vurmuşlar.
Sebebi ne olursa olsun onu hemen bulmalısınız. Çünkü karanlık onu bir kez ele geçirdi mi ne olacağını kimse bilemez. Kairu enerjisi hissediyorum. Orta Doğu'da.
O zaman oraya gitmeliyiz. Yeni bir enerji tortusu varsa E-Teens de fazla uzakta olamaz. Ve E-Teens neredeyse Maya da oradadır.
Muki, motoru ateşle.
Hemen gidiyorum çocuklar.
Muki, neyin var senin?
Benim gezegenimde biri endişelendiğinde saçları çok hızlı uzar. Ve Maya'nın durumu beni gerçekten çok gerdi.
Merak etme. Onu bulacağımıza emin olabilirsin.
Öyle umuyorum ama Lokar Maya'dan kolayca vazgeçmez.
İşte burada. Tam istediğiniz gibi.
Mükemmel. Artık bana katıldığına göre birlikte büyük işler başaracağız Maya.
Evet usta.
Liderleri olarak takımı Orta Doğu'ya götür. Orada Kairu toplayıp eski takım arkadaşlarını yok etmeni istiyorum.
Ama Usta Loka, lider ben... Dim.
Hayal kırıklığına uğramayacaksın usta.
Anlaşılan doğru yoldayız. Ve umarım Maya da aynı yoldadır. Kay, iyi misin dostum?
Ah, düşünüyordum da dostum. Ya Boday daha önce bir şeyin peşindeyse, ya Maya da bilerek kötü olduysa. Bu olamaz mı?
Hayır, unut bunu. Mümkün değil.
Bilmiyorum. Bugün onu labirentte kaybettik. Ya Radikorlara bize kızdığı için katıldıysa?
Bak, onu kırmışsak bile burada Maya'dan bahsediyoruz dostum. Yani mümkün değil. Hı?
Tam da yeterince kötü bir gün diye düşünürken yılanlar geldi.
Keşke Maya burada olsaydı. Bu şeyleri sakinleştirmeyi başarabilirdi.
Onu birçok kez izledik. Ben de deneyebilirim bunu. Aa! Bunlar pek konuşmak istemiyor.
Buradan gitmeliyiz. Hemen şimdi.
Onları Kairu saldırısıyla geldikleri yere gönderirdim ama enerjimi harcamak istemiyorum.
Hey, neden üçlü Kairu savaşçısı hareketini denemiyoruz peki?
Fark etmediysen söyleyeyim. Artık üçlü değiliz dostum. Ama ikili Kairu savaşçısı hareketi de işimizi görebilir.
Harika, başardık.
Zar zor. Takımda Maya yokken olabileceğimiz kadar güçlü değiliz.
Burada hiçbir şey görmüyorum. Bizi aynı yerde döndürüp duruyorsun.
Kairu bu tarafta. Bundan eminim. Ama sen kendi başına gidebilirsin Zeyn.
Vay canına.
Çok iyisin Maya.
Ha? Bu eski kum taşını tek vuruşta delebilirim.
Bütün gün boyunca o bloklara vurabilirsiniz. Ya da benimle kolay yoldan gelebilirsiniz.
Güzel hareketler. Ben Maya ile gideceğim.
Ben de. Teknik.
Çocuklar! Ah!
Çabuk olun, Kairu yakınlarda ve ona diğer savaşçılardan önce ulaşmalıyız.
Vay canına. Burası çok büyükmüş. Gay bekle. Piramitte muhtemelen bu bir tuzakları vardır. Dikkatli olmalıyız.
Dikkatli iş bitmiyor Boomer.
Ha?
Beni izle.
Maya'yı yakında bulmazlarsa pilot olarak fazla işe yaramam herhalde. Ay olamaz.
Mavi renkli hiperaktif bir kedi. Gumball.
Bu da çok sıkıcı.
Arkadaşları da en az kendisi kadar renkli.
İşte size renkli bir kişilik.
Okulda, evde, sokakta gittikleri her yeri değiştiriyorlar ve çok eğleniyorlar. Dünyada büyük ilgi çeken harika bir çizgi dizi. Gumball. Bugün 11.15 ve 18.45'te Cartoon Network'te.
Kairu enerjisi burada. Lokar bu durumdan çok memnun olacak.
Enerjiyi hissedebilmen gerçekten çok hoş. Bana nasıl yapıldığını öğretebilir misin acaba?
Tamam neyse, boş boş durmayı bırakıp işe koyulalım.
Zeyn bekle, bu bir tuzak.
Tabii.
Az önce hayatını kurtardı Zeyn.
Ha? Hiçbir şey Kairu enerjisini almamı engelleyemez. Bu taş kutu bile.
Kenara çekil. Ben deneyeceğim.
Amatörler, bunu izleyin.
<laughs> Gücünüzü harcamayın. Yerini değiştirmek için akıl gücü kullanacağız. Konsantre olun ve aramızdaki Kairu enerjisine odaklanın. Şimdi güneş bize nasıl açıldığını gösterecek.
Doğru yol olduğuna emin misin Kai? Kairu ve Maya'nın diğer yönde olmadığını kim söyleyebilir ki?
Bana güven Boomer. Her şey kontrolüm altında.
Ah, işte bahsettiğim tuzaklar.
Acele et. Bu geçit tamamen kapanacak.
Maya yanımızdayken böyle şeyler asla olmazdı.
Şuraya gidelim. Çabuk ol. Gördün mü? Sana her şey kontrolüm altında demiştim.
Bu sesi hiç sevmedim.
Sesi boş ver. Ben görünüşünü sevmedim.
Vay canına.
Hey, bak burada ne varmış.
Ne yapıyoruz? Zamanımızı boşa harcıyoruz.
Senin ne yaptığını bilmiyorum ama ben lahidi açıyorum.
Müthiş. Bu asla aklımıza gelmezdi Maya.
İşte burada takım. Usta Lokar için Kairu'yu bulduk.
Maya!
Maya dur. Ne yaptığını bir düşün. Bunca zaman Lokar'a karşı savaştım ve şimdi birden ona mı katılıyorsun?
Sonunda değerimi bilen bir takımda olmaya karar verdim, tamam mı? Sizi de davet ederdim ama hiç yerimiz kalmadı.
Ne dediğin umurumda değil Maya. Buradan seni almadan gitmeyeceğim. Aa! Aa!
Kalmayı gerçekten isterdim ama teslim etmem gereken Kairu enerjisi var. <laughs>
Bu hayatımda gördüğüm en derin, en dipsiz çukur. Hey!
Kay! Yakala şunu!
Aa! Oh! Ah! Ah!
Yukarı tırmanmalısın.
Ah!
Daha fazla tutamayacağım.
Ah! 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 Sağ ol Boomer. Sana borçlandım.
Bana değil dostum. Şu arkadaşa teşekkür et. Şimdi gel. Kaçmadan önce Maya ve Radikorlara yetişmek zorundayız.
Hızlanın takım. Lokar'ı fazla bekletmeyelim.
Aa, bekle bakalım. Biraz daha bekle.
Bunu sana söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi Maya. Ama Kairu Savaşı!
Hiç sormayacaksın sandım. Savaş kabul edildi.
Metanoid! Plazma enerjisi patlaması.
Rostos! Beyin şoku saldırısı!
Sayıca üstünler. O yüzden şiddetli vurmamız gerek. Plazma enerjisi patlaması.
<laughs> Gerçekten mi? En hızlı takıma güçle mi saldırmayı deniyorsunuz yoksa? Benim aklım olmadan ümitsiz bir takımsınız. Harrier!
Bruticon!
Sayoni!
Silverback!
Akıllı saldırı işte budur. Takımınızda olmamı çok isterdiniz, öyle değil mi?
Böyle devam ederse olmasını isteyeceğimiz bir takım bile kalmayacak.
Maya'nın bizim yüzümüzden bu kadar kızması mümkün değil. Bir şey onu dönüştürmüş ve cevabı Zayne'in X okuyucusunda olmalı.
Durun, ikinize bir gök gürültüsü el çırpmasıyla yardım edeyim.
Piramide git.
Yakala onları. Böyle beceriksiz savaşçıları yakalamak zor olmamalı.
Zayne'in X okuyucusunu almamız gerek. Ben ateşini üstüme çekerken sen ona saldır. Hey Zane! Formunu kaybetmişsin. Ben buradayım.
<laughs> Bir şey kaybeden tek kişi sensin Kai. Antima ışını!
Beyin şoku saldırısı!
İyi saldırıydı Froz. Lokar'ın gölgesi. İşte bu olmalı. Umarım Maya'nın üzerindeki etkisini tersine çevirebilirim.
Çok eğlenceliydi çocuklar. Ama okul bitti ve ikiniz sınıfta kaldınız.
Lokar'ın gölgesi!
Aa!
Galiba işe yarayacak. Hadi Maya, onu yenebilirsin.
Kim olduğunu hatırla. Sen iyilerden birisin Maya. Sen bizden birisin.
<laughs>
Hey! Bu gerçekten çok tuhaftı. Beni geri getirdiğiniz için sağ olun.
İşe yaradı. Bizi bilerek bırakmadığını biliyordum zaten.
Sizi asla terk etmem. Biz bir aile gibiyiz. Şimdi yarım kalmış bir hesabım var.
Demek eski takımına dönmeye karar verdin. İşte bir ayrılık hediyesi. Dejenerasyon saldırısı.
Şok dalgası. Büyük başarısızlık. Ama öyle zayıf bir lidersin ki bu beni şaşırtmadı doğrusu.
Zayıf kimmiş göreceksin.
Sorun ne? Enerjin mi tükendi yoksa? Çığlık hortumu seni kendine getirir.
Bu iş burada bitmedi Maya.
Geri dönmen çok güzel Maya. Sensiz o adamları asla yenemezdik.
Boomer haklı. Bugün bir şey öğrendiysek o da takım için ne kadar önemli olduğunu.
Teşekkürler. Bu çok önemliydi.
Bir de o labirentte seni kaybettiğimiz için özür dileriz.
Evet, söylediğini baştan dinleseydik bunlar asla olmayacaktı.
Neyse, geri dönmek güzel. Tekrar en iyi arkadaşlarımla aynı takımdayım. Şimdi şu Kairu'yu alalım.
Ah, evim güzel evim.
Maya geri döndü.
Muki, ne oldu sana?
Bu artık kötü olmadan anlamına mı geliyor?
Doğru. <laughs> Tekrar o eski kötü olmayan benim.
Bu durumda endişeli halim de resmen sona ermiş oldu.
Yani sadece Kairu enerjisini kaybetmekle kalmadınız. Maya'yı da mı kaybettiniz?
Evet usta.
Çok da önemli değil. Çünkü bu daha başlangıç. Maya için büyük planlarım var. Hepinizden daha büyük. <laughs>